Genç arkadaşım, üniversite hayatının güzelliklerine hazır ol ama şunları da unutma. Üniversiteli genç arkadaşım, şu anda hayatınızın daha özgür, daha özel ve yeni deneyimleri tecrübe edeceğiniz bir dönemine adım attınız. Bu günlerinizin daha mutlu, tatmin duygusu doğuran, güvenli ve huzurlu olabilmesi için bazı önerilerimiz olacak. Amacımız sizlere sadece meslek edindirmek değil, hayata hazırlamak ve geleceğinizin daha kaliteli olması için tecrübe paylaşımında bulunmaktır. Önerilerimiz kaliteli yaşam ilkeleri ve psikolojik sağlamlık becerileri kazanmanıza öncülük edecektir. İki kitabımızı size sanal versiyonda hediye etmek istiyoruz. Birincisi Bilinçli Genç Olmak, ikincisi Bağımlılık, Sanal veya Gerçek. Bu kitapları sizden daha kıdemli bir yol arkadaşınızın sizinle hayat tecrübelerini paylaşması olarak değerlendirebilirsiniz. Çünkü akıllı insan pahalı olan deneme, yanılma yolu yerine başkalarının tecrübelerinden faydalanmayı başaran kişidir. Bağımlılığa farklı bir bakış. Toplumu bilgilendirme ve farkındalık faaliyeti açısından bağımlılıkla mücadele politikalarında doğru bilinen 3 yanlış vardır. Birincisi, korkutarak, dehşete düşürerek, felaket halindeki bazı sonuçları göstererek yapılan mücadele. İkincisi, bağımlılık yapan maddelerin özelliklerini anlatarak yapılan mücadele. Üçüncüsü ise mücadeleyi sadece hastaların tedavisini indirgeyerek yapılan çalışmalardır. Birincisi, negatifi hatırlatarak yapılan çalışma. Kaçırtıcı ve caydırıcı değil, daha çok konuyu incelemekten kaçınıcı etki yapmaktadır. Zaten risk grubundaki kişiler ve kullanıcılar inkar savunma mekanizmasını sıkça kullanırlar. Bu yöntem nadiren işe yarar. İkincisi, merak uyandırarak atın aklına arpa getirmek gibi davet edici etki yapar. Kişi daha kolay zevk tuzağına düşer, fayda yerine zarar verir. Üçüncüsü ise korumayı göz önüne almaz. Hastalar senede 10-15 defa hastaneye yatarlar, yine de bağımlılığa devam ederler. Doğru olan nedir? Birincil koruma, sağlıklı kişilerin psikolojik sağlamlıklarını artırarak sağlıklı, mutlu, tatmin duygusu yaşayan insanlar olmasını temin eder. Temel becerileri öğreterek maddeye ihtiyaç hissetmemelerini sağlar. İkinci koruma, risk grubundaki aday kişilerin psikolojik ihtiyaçlarını göz önüne almalıdır. Kişiye özel destekler çok işe yarar. Üçüncü koruma, hastane sonrası rehabilitasyon sistemleriyle kişilerin hastalık nükslerini önlemektir. Özel takip sistemleriyle başarı oranı çok yüksektir.
Bağımlılığın küresel bir salgın olduğunu göz önüne alarak size bazı temel yaşam becerileriyle hap bilgiler sunmak istedim. Mutlu yaşam için temel 24 altın beceri. Koruyucu pozitif psikoloji temel değerleri kullanmayı ve bazı becerileri geliştirmeyi önerir. Örnek vermek gerekirse: 1. Açık, şeffaf ve dürüst iletişim içinde olmak. 2. Güçlü ve iyicil özellikte ikili ve sosyal ilişki kurabilmek. 3. Güzel gör, güzel düşün, kötüyü bil ama her şeyin iyi yönüne bak ki hayattan zevk alasın kuralı. 4. Olumlu ve olumsuzu birlikte görebilmek, olumlu anlam aramak, olumsuzu fırsata dönüştürecek bakış açısı geliştirmek, aşırı istek karşıtını besler, unutma. 5. Yaşam amacı olarak tutkulu, anlamlı, yüce ve olumlu hedefler seçebilmek. 6. Zorlukları dayanıklılık eğitimi olarak ele almak. 7. Travmaları tehdit boyutuyla değil, fırsat boyutuyla geliştiren travmaya dönüştürebilmek. 8. Empatik bakış açısı, insanları yargılamak yerine tanımaya çalışmak. 9. Düşmanlık duygusundan çok şefkat duygusunu kullanabilmek. 10. İntikam duygusundan çok bağışlama duygusunu kullanabilmek. 11. Şikayetçilik alışkanlığından çok minnettarlık duygusunu kullanabilmek. 12. Kıskançlık duygusu yerine şükran duygusunu kullanabilmek. 13. Dünyayı değiştirmek yerine kendimizi değiştirmeliyiz. En büyük özgürlük dürüstlüktür. 14. Sıradan şeylerle, küçük başarılarla mutluluğu ve hazzı yakalayabilmek. 15. Geçmiş unutulmaz, cezalandırılarak geri getirilemez ama uzaklaştırılabilir. 16. Yüksek değerlere inanmak zihinsel sığınaktır. Ümit duygusunun ve motivasyonun kaynağıdır. Hayatınıza anlam katan ve belirsizliği gideren kutsal değerleri akıl laboratuvarınızla seçiniz. 17. Yaşanılan haksızlıkları affedemezsen de karşılık verme. Öç almanın bir yolu da başarılı olmaktır. Hakkını kullanmayarak o yükten kurtulabilmek mümkündür. 18. Hatalar üzerinde çalışmak insanı ustalaştırır. Her eleştiri bir eğitmen olabilir. 19. Kibir yalnızlığı, tevazu sosyal zenginliği besler. Sessiz iyilik yapmak iç huzuru ve esenlik verir. 20. Hem başarılı hem de mutlu olmak için kendini tanı. Değer yargıların olsun, ölçülü yaşa. Her zaman pozitif hedeflere odaklan ve ümidi yüksek tut. Böylece başı dik ve onurlu yaşarsın. 21. Az ye, az uyu, az konuş, çok sor, çok düşün, çok çalış. 22. Medeniyet çarşısının mücevherat dükkanının en pahalı üç şeyi şefkat, sabır ve sınırını bilmektir. Elde etmek için çok emek gerekir. 23. Yalan hırsızlığın bir türüdür. Güven sermayenizi ve başkalarının gerçeği öğrenme hakkını çalar. Kötülükleri bir odaya doldursan kapısını yalan açar. 24. Anı değil anda yaşa. Yani geçmişten öğren, geleceğe bak ama bugün de yaşa.
Başarılı, mutlu, keyifli ve huzurlu bir üniversite hayatı dilerim. Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Yönetim Üst Kurulu Başkanı Profesör Doktor Nevzat Tarhan.